Saatlerimiz 12.24'ü gösteriyor ve tekrar Bingöl'e bağlanacağız. Radyo Müdürümüz Sayın Fatih Yılmaz şu anda telefon hattımızın, özür dilerim, şu anda mikrofonumuzun diğer tarafında diyebiliriz. Sayın Yılmaz, yayınımıza hoş geldiniz.
Teşekkür ederim sevgili Aslı. Tabii ki Kompleks üzeri yayınlar da aslında bir telefon bağlantısı gibi.
Evet.
Ama sadece sesin kalitesi daha iyi. O yüzden çok da yanlış bir ifade kullanmadım. Bizler de senin bahsettiğin üzere Bingöl'deyiz ve Bingöl'de çok saygıdeğer, çok hanımefendi bir konuğumuzla birlikteyiz.
Teşekkür ederim.
Kendisini bazı dinleyicilerimiz yakından tanıyor olabilir. Adını söyleyeceğimiz zaman "Aa, bu Semiramis ablamız mı?" diyecekler. Semiramis Karaarslan konuğumuz, hoş geldiniz.
Hoş bulduk Fatih Bey. Siz de hoş geldiniz.
Çok teşekkür ederiz.
Sefalar getirdiniz.
Sizlerin bu güler yüzünü gördükten sonra Bingöl'e geldiğimizde bir kez daha memnun kaldık.
Teşekkür ederiz. Onur duyduk. Onur duyduk.
Estağfurullah. Karşımızda 38 yaşında bir hanımefendi var. <laughs> Ama öyle gösteriyorsunuz ama asıl yaşınız 69, hiç önemli değil.
Ya latife ediyorsunuz ama teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim.
Önemli olan insanın gönül zenginliği ve gönül gençliği, değil mi?
Çok teşekkür ediyorum. Evet, aynen öyle. Ben hiç kendimi yaşlı kabul etmiyorum. Hatta çocuklarımla bazen bir araya geldiğimizde tabii ki yaş ilerledikten dolayı sağlık sorunları epeyce büyük boyutta. Ondan sonra bir anda hızla yürümeye çalışıyorum. Bir şeyler yapmaya çalışıyorum. Sonra diyorum çocuklar yaşımdan dolayı halbuki ben artık biraz durmam gerekiyor. Ve benim kızım ve oğlum, gelin, damat, torunlar hepsi birlikte kızıyorlar. Hayır anneanne, anne hayır asla sen yaşlı olamazsın. Onlar da kabul etmiyor. Bingöl halkı kabul etmiyor.
Sen durma. <laughs> Harekete devam.
<laughs> Evet,
Efendim, biz sadece bir özelliğinizi söyleyeceğiz. Geri kalanını sizden dinleyeceğiz. Şu anda Bingöl Doğal Afet Gönüllüleri Derneği kurucu başkanlığını yapmaktasınız.
evet,
Ama bir koltukta sadece bunu taşımıyorsunuz. Daha kaç karpuz var, sizden dinleyelim.
evet. Ben 1971 yılında Bingöl depremiyle başladım. Sivil toplum, hamallığını da hitap ediyorum. Hamallar benim için toplumun en değerli varlıkları. Onlar. O şekilde başladım. Nasıl oldu? Babam burada Toprak İskan Müdürüydü deprem sırasında. Ben lise son sınıftaydım. Depremin oluş saatinden itibaren rahmetli babam hem Çocuk Esirgeme Kurumu, hem Kızılay, hem Yeşilay ve de Türk Hava Kurumu Başkanıydı. Kalçası kırık olduğundan dolayı bunun bütün hepsini ben üstlendim ve valilikte kriz masasında görev aldım. Sivil topluma ilk adım atışım öyle başladı. Yardımlar, her tür şey o şekilde başladı. Yıllarca üniversite okuduktan sonra, hele ki emeklilikten sonra dört elle sarıldım. Tema Burada tema girişimciliğini yaptım. TOK Vakfı, TOK Vakfı da 2003 depremi, Bingöl depreminde gençlik olarak yeni başlamışlardı. Buraya geldiler bütün üniversiteli gençlik. Onlarla birlikte, onların danışma konseyi olarak beni seçmişlerdi. Birlikte Bingöl depreminde çadırlar kurarak orada halka hizmet ettik hep birlikte. Ondan sonra TEGEV'le çalıştım. Türkiye Eğitim Gönüllüleri Vakfı. LÖSEV'le, lösemili çocuklarla ilgili birçok çalışmam oldu. Eczacıbaşı Avon aynı şekilde onlara bir küçük desteğim olmuştu. Burada gelip ürünlerini sattım gönüllü olarak. Mamografi cihazı aldık. Ve şu anda hem İstanbul'daki Bingöller Derneği, Binyat Derneği'nin genel sekreteriyim. Hem de hayatıma Bingöl Doğal Afet Gönüllüleri Derneği kurucu başkanlığı olarak devam ediyorum.
Belli ki babanızdan miras kalmış size. Çünkü onun da saydınız birkaç sivil toplum kuruluşunda birden çalışmışlığı var gönüllü olarak.
Evet, gönüllü, evet.
Sizler de bunu devralmışsınız. Ne mutlu size.
Evet.
Peki bir gün 24 saat yetiyor mu size?
Gerçekten de bakın çok güzel bir soruydu bu. Şimdiye kadar hiç böyle bir soru gelmemişti. Bazen gece uykudan uyanıp falanca şey yapacağım diye uyanıp onun notunu alıyorum, yazıyorum. Bu gerçekten çok harika bir şeye değindiniz. Mükemmel bir şey oldu bu. Teşekkür ederim. Gerçekten yetmiyor. Ve kafamı yastığa koyduğum zaman hem çok huzurla yastığa koyuyorum ama buna mukabil acaba yarın ne yapabilirim? Bir de öyleydi ki ben eski kuşaklarda, eski zamanlarda başladığımda biliyorsunuz bazı köylere şey gitmiyordu. Nedir? Araba gitmiyordu. Ben at sırtında gidiyordum. At sırtında,
Ne güzel. Ulaşım sıkıntınız olmamış demek ki.
aynen öyle. At sırtında yardım götürüyordum. Efendim yollardır, şu yollar olsun, yol yapımları olsun, altyapılar bazı köylerin yoktu muhtarlarla işbirliğiyle. Biz o çalışmaları yapıyorduk, sürdürüyorduk. Çok güzeldi. Her şey dört dörtlüktü. Mutluydum.
Peki bu yoğunlukta bir de evlenmişsiniz. Nasıl buldunuz eşinizi?
Valla eşimle lisede sınıf arkadaşıydık ama hiç duygusal bir şey yoktu aramızda. Eşim geçen yıl rahmetli oldu.
Başınız sağ olsun.
Sağ olun. O çok büyük bir acı yaşadım ve şu anda evet sizinle konuşurken bile biraz önce aklıma geldi, Doğan'la bizim ortak birlikte yemeğe giderdik.
Çok özür dilerim. Hatırlatmış olduk sizi.
Eşimle lisede çok samimi arkadaştık. Canımı verecek kadar sevdiğim. Sonra üniversitede Peşimden geldi. Ben tabii bilmiyorum, onun duygusal bir yaklaşımı varmış. Üniversite 3. sınıfta böyle birileri beni istedikçe yavaş yavaş son sınıfa geliyorum. Çok bozuluyor. En sonunda bir gün dedi ki ya ben sana evlilik teklif etsem ne dersin? Biz kardeşiz dedim, nasıl olur? Biz hayır dedi, nereden kardeş oluyoruz? <laughs> Dedi, kader olmuştu.
Evet.
46 yıllık evliliğim oldu.
Maşallah.
Geçen yıl hiçbir şey yoktu. Kalp krizinden kaybettim.
Kaç çocuğunuz var Semiramis Hanım?
<laughs> Özür dilerim.
Estağfurullah, siz kusura bakmayın.
İki çocuğum var.
İki çocuk var. Allah bağışlasın. Torun vardır mutlaka.
Torun, üç tane torunum, güzeller güzel üç tane torunum var.
Ne güzel. Allah onlara uzun ömür versin sizlerin sayesinde.
<laughs> Çok teşekkür ederim.
Efendim tabii ki insanoğlunun yaşamı sınırlı. Belli bir süre sonra ayrılık vakti geliyor. Bu hepimizin önünde olan bir çizgi. Rabbim gidenlere merhamet eylesin, kalanlara da sağlıklı uzun ömür versin inşallah.
Amin. Cennet mekanları olsun inşallah. Özlem işte sadece, evet o kadar.
Evet, estağfurullah.
Özür dilerim, sizi de üzdüm.
Önümüz tabii ki öbür dünyada buluşmak diye de bir şey var.
Çok özür dilerim.
Siz şimdi o günlerin özlemi içindesiniz.
İnşallah, inşallah.
Hepimiz öyle. Sevdiklerimize orada kavuşacağız bir şekilde.
Sağ olun. Yüreğinize sağlık Fatih Bey.
Estağfurullah efendim. Bunca iş yoğunluğu içinde evlilik de yaptınız, çoluk çocuk sahibi de oldunuz, torun torba da oldu. Ama sizin topluma gönül vermişliğiniz hiç bitmedi, aksine artarak devam etti.
Evet.
Değil mi efendim?
Hem de öyle.
Eminim Bingöl'de birçok kere yılın annesi de seçilmiş olabilirsiniz.
Evet öyle. Yılın öğretmeni.
Hiç bilmediğim halde soruyorum bunu.
Aynı, evet iki defa da yılın öğretmeni seçildim.
Yılın öğretmeni aynı şekilde. Ne güzel.
Evet.
Var mı Bingöl'de böyle sizin gibi bu kadar faal, bu kadar çalışan bir başka hanım ya da bey?
O bilmiyorum artık, onu bir sorsanız.
<laughs> Sormak lazım.
Ben bu soruya cevap vermeyeyim.
<laughs> Peki efendim.
<laughs> Bu soruya cevap vermeyeyim ama
Biz duymadık çünkü araştırdığımız kadarıyla. Herkes sizi örnekledi.
estağfurullah.
Semiramis Hanım var dedi. Yetiyor Bingöl'e.
Yüreğinize sağlık. Benim insanlarım bir tek hani burada değil, mesela farz edin ki buradan İstanbul'a doğru yola çıktım.
Estağfurullah.
Otobüste gidiyorum. Yanımdaki kişi ya da uçakla gidiyorum. Yanımdaki kişi, onun sorunları da benim için benim sorunum oluyor ve çözmeye çalışıyorum.
Dert oluyor.
Bu bir yapı meselesi. Küçükken de öyleydim ben. Bizim kör bir amcamız vardı. Hafız Melek diyorduk. O mesela annem benim bir gün misafir gelecek, dolma yapacak, biber bekliyor annem. Ondan sonra ben onu ta biz Mirzan diyoruz, orada oturuyorlar. Aldım, eşyalarını götürdüm. Annem artık Hafız amca olduğu için bana ses çıkarmadı. Ses çıkarmadı ama böyle bir yapım var. Bir çocuk düştüğü zaman anneden önce tanımadığım bir çocuk, ben koşuyorum. Bu bir yapı meselesi ve ben bunu atamıyorum üstümden.
Tabii tabii. Eskiler buna durumdan vazife çıkarmak derler. Değil mi?
Evet, nasıl bir şey?
Katılır mısınız bu söze?
Evet, doğru. Yani belki de bazen hatta çocuklarım bazen zaman zaman bana kızıyor. Diyorlar ki anne hani belki Annesi kızacak sana. Hani belki çocuğa öyle ama ne yapayım dizinden kan geliyor yavrum. Ben onu kaldırmam gerekiyor. Şimdiki anneler işte çocuklar alışsın diye belki biraz daha rahat hareket etmek zorundalar. Biz de eski kafalı mıyız neyiz? Ondan kaynaklı.
Estağfurullah, <laughs> estağfurullah. Eminim hiç kimse bu tür ani davranışlarınızı kötüye yormamıştır. Çünkü niyetiniz halisane ve iyiliğe yöneliktir her zaman için.
Estağfurullah. Çok, çok.
Şimdi bütün bu bahsettiğiniz sivil toplum kuruluşu, temsilciliği, kuruculuğu, yardımcılığı vesaire içinde en çok göze çarpan Bingöl Doğal Afet Gönüllüleri Derneği kurucu başkanı olmaz.
Evet,
Çünkü Bingöl bir deprem bölgesi maalesef. Bu deprem bölgesi olması dolayısıyla da geçmiş yıllarda bizim hatırladığımız kadarıyla 1971'de, 2003'te ve 2023'te yaşadığı depremler var.
doğru diyorsun.
Yıkılmış binalar var, yitirilmiş canlar var. Bütün bunlar hafızalarda iz bırakan acı durumlar maalesef.
Evet.
Dernek olarak siz dünden bugüne başkan olduğunuz andan itibaren neler yaptınız Bingöl'de?
Şimdi şöyle, derneği kurmadan önce birçok kurum kuruluşlarla, halkla, özellikle de çok sevgili valimiz, bize her konuda destek olan Kadir Ekinci Bey'le görüştüm. Dedim ki, Sayın Valim, benim bir düşüncem var. Bingöl'de bir doğal afetlerle ilgili bir dernek kurmak istiyorum. Ne dersiniz? Acaba başarılı olabilir miyiz? Lafın gelişi bir dernek olmasın. Çünkü deprem bölgesindeyiz. Kuzey Anadolu, Doğu Anadolu, bir de Varto hattıyla birlikte 3 fay hattının zonun birleştiği yerdeyiz.
Evet, kavşak noktası gibi.
İnanılmaz bir yer. Çok da büyük depremler geçirdik, yaşadık bunu. Ne dersiniz? Başarılı olabilir miyiz? Bizi destekledi. Her tür desteği vereceğim. Hatta diğer illerde de bu olsun. Çok güzel bir şey. Çünkü zaten AFAD'ımız var. İl AFAD müdürlüğü var. Hani bizim de halkla beraber, gönüllülerle beraber, bir de benim düşüncem mahalle gönüllülerini kurmaktı. Başladık. Sağlık müdürünü aldım. Öğrencimde çevre şehircilikten müdür yardımcısını aldık. Tarım Orman Müdürünü aldık. Orman müdürü geldi. İmamımız var, muhtarımız var, usta öğreticiler var. Üniversiteden öğretim görevlisi aldık. Efendime söyleyeyim, mali müşavirimiz var. Çoğunlukla da öğrencilerim oldu. Hepsi belli bir makama gelen kişiler. Ve biz birbirimizi kucaklayarak çok güzel bir ekip oluşturduk. Ekibimiz çok başarılı şeylere imza attı. Arama kurtarma ekibi önce ayrı kurduk. Sonradan valimiz dedi ki bunu AFAD'la birleştirin, birlikte çalışın dediler. Sonradan AFAD'la beraber birleşti arama kurtarma ekibi de birlikte bu Kahramanmaraş depreminde olsun, Elazığ depreminde 2005'teki, 2015'teki pardon deprem Oraya da biz şey yaptık, katıldık.
Evet efendim.
Yani ne bileyim, çok güzel çalışmalarımız oldu.
Ne tür destekleriniz oldu deprem anında?
Mesela araç gereçlerle birlikte onların yanında olduk. Araç gereçlerimizde. Yardım topladık. Bulundukları yerlerde özellikle çadır kurumu çok önemli. Çadır kurumu.
Evet.
Çok büyük bir o gayretle çadır kurumu. Arama kurtarma ekiplerimizle beraber hepsinin yanında olduk. Ve de artı şöyle bir şey, eşya, işte çocuk mamasından tutun, battaniyeden tutun, efendime söyleyeyim yorgandan tutun, çocuk bezinden tutun. Onları hatta bu Kahramanmaraş depreminde sabahın 04'te 17'de olmuştu biliyorsunuz, malumunuz.
Evet.
O tarihten itibaren biz belediye, valilik, efendime söyleyeyim ve bütün sivil toplum kuruluşları, kim varsa kurum kuruluşlarla beraber, STK'larla birlikte belediyede kocaman ilk, belki de Türkiye'deki ilk yardım tırını biz çıkardık buradan.
Ne kadar güzel.
El ele vererek. Hani benim amacım STK'lar bir tek yalnız başına hiçbir şeyler ve siyaset üstüdürler. STK'lar, kurum kuruluşlar halkla birleşince çok güzel bir oluşum oluyor ve de başarıya gidiyoruz. İnanın ki onlarca biz tır çıkardık. O sabahın dışında da hiç durmadan ve de buradan ekipler, hala bizim AFAD müdürümüz bir aylık tekrar uzatıldı Hatay'da şu anda. Valimiz de oradaydı.
Bingöl'ün kendisi depremzedeyken kendi acısını unutup aynı şekilde Maraş'a, deprem bölgesine yardıma koştu.
Aynen öyle. Evet.
Bingöl'de olanlara ne tür destekler sağladınız peki?
Bingöl'de olanlara da şimdi epeyce bir yıkım oldu Bingöl'de de. Bu depremde de çok yıkım oldu. 13 tane okulumuz boşaltıldı, ağır hasar gördü. Öğretmen evimiz, kültür müdürlüğümüz, birçok kurum kuruluşlardan da boşaltıldı ve köylerde çok hayvan barınakları inanılmaz derecede yıkıldı. Köylerde çok hasarlar var. Ve biz şu anda benim birçok ürktüğüm sesimizi de tekrar duyurmak isterim. Hani şimdi bir seçim arifesindeyiz. Seçim derdini tuttuk. Evet, çok güzel fakat deprem unuttuk. Ben hiçbir zaman için depremin unutulmasını istemiyorum. Tabii ki pazardan sonra her şey olacak fakat ben pazardan sonra, pazar gününden sonra, seçim bittikten sonra lütfen 7 su depremi beklenilmektedir. Bunun bütün deprem araştırmacıları hepsi bunu beyan etmektedir. Benim tek arzum, tek isteğim Bingöl, çevre ilçeleri, bütün ilçeler, Genç de dahil, Solhan, Karlova, Yedisu, Adaklı ki Karlova da çok büyük bir risk taşıyor.
Evet.
Ondan sonra benim tek amacım oralara destek olunması ve de üstelik yolların yapılmasını ben istiyorum. Yollar çok bozuk. Yardım gidecek yol yok. Yapılıyor, tekrar havanın iklimden dolayı şey yapılıyor. Oranın özellikle yolların üstünde çok durulmasını istiyorum.
Deprem anında en önemli kaynak yol güzergahlarının açık olması.
Evet, evet. Çok önemli.
Çünkü yardım başka türlü ulaşamaz oralara.
Kesinlikle.
Tamam, belki hava yolları düşünülebilir ama mevsim koşulları uygun olmayabilir.
Doğru diyorsunuz.
Onda da çünkü Maraş'ta öyle olmuştu.
Fatih Hocam çok haklısınız.
Estağfurullah efendim.
Çok haklısınız.
Peki siz bütün bunları deprem için hazırlıklar kapsamında özellikle de pazar günkü seçim sonrası gündeme gelmesini talep ediyorsunuz.
Evet, lütfen. Bütün muhalefetten, iktidardan her kim gelirse Allah hayırlı kapılar açsın.
Evet. İnşallah.
Hayırlısı neyse o olsun. Fakat seçilmiş bütün vekillerimizden ben bunu istirham ediyorum.
İnşallah.
Bingöl şu anda beklenen bir deprem var ve önemsensin. Yani bunu bilim adamları konuşsa da konuşmasa da olacak bir deprem. Ne zaman olacağı belli değil ama önlemlerin mutlaka alınması gerekiyor. Biz bütün konteynerları oralara gönderildi. Konteynerdir, çadırdır. Gerçi AFAD'la görüştüm. 4000'e yakın AFAD müdürüyle görüştük. 4000'e yakın çadırımız şu anda mevcut. Tarım Orman Müdürüyle görüştük. Hayvan barınakları şeyle ilgili, çadırlarıyla ilgili şey yapmadılar. Çok getirmek istemiyorlar. Çünkü diyorlar hani mevsim geçiyor, ister istemez fareler kemiriyor. O öyle yani bir tabii kent, çadır kentler, konteyner kentler onların yapımına başlandı Bingöl'de.
Evet.
Altyapı var. Ne bileyim çok büyük hazırlıklar var yani. İnşallah olmayacak.
Elinden geldiği kadar Bingöl'de kendi yağıyla kavrulmaya çalışıyor diyebiliriz şu aşamada.
Evet, evet, evet.
İnşallah deprem gerçekleşmez.
İnşallah yaşanmayacak.
Bütün bunlara da ihtiyaç kalmaz ama tedbiri elden bırakmamak gerekir.
İnşallah. Doğru diyor. Tedbir alacağız. Ondan sonra da dua edeceğiz olmaması için.
Evet. Sayın Karaarslan, sevgili hocam, size öyle hitap etmek isterim.
Ay, çok teşekkür ederim.
Bütün bunların dışında Bingöl çok yeşil bir şehir.
Evet.
Biz Diyarbakır'dan gelenler olarak gözümüz yeşile doydu dersek yeri.
Değil mi?
Yani çünkü Diyarbakır'da bu kadar yeşilliği bir arada görmek pek de mümkün değil. Olası da değil. Uzun yıllar geçmesi gerekir Bingöl'ün sahip olduğu orman varlığına, yeşile kavuşması için. Bunda da sizin büyük emeğiniz vardır. Çünkü temayla ortaklaşa çalışmışsınız.
Bir dönem yaptık. Şu anda temayla evet yine destek olmaya çalışıyorum. Fakat şeyde gördüğünüz Bakan Zeki Bey'in bir bulvar var.
Evet.
Oranın oluşmasının sebebi benim şehrin girişinde. O zaman belediye başkanımız Serdar Atalay'dı.
Gene köy hizmetleriyle konuştuk. Köy hizmetleri yol şeyiydi. Yol güzergahı olduğu için karayolları, pardon karayollarının ve ben onlara bir dilekçe yazdım. Dedim ki orayı hem yeşillendirelim, belediyemiz de oraya şeyler yapsın dedim. Hareketli işte spor aletleri falan konsun. İlk yeşillendirmeyi bütün sivil toplumu topladım ben. Sendikalarda bütün görüş sendikalarının hepsini topladım. Biz hepimiz gittik orada fidanlar dikerek sesimizi duyurduk. Sonradan da bakıyorum şimdi her taraf o kadar güzelleşti ki çorbada küçük bir tuz tabii.
Çok güzel.
Bir çimdik tuz.
Evet, şimdi bir başka önemli konu var. Siz topluma önderlik eden simgelerden, sembollerden birisiniz. Bingöl'de eminim Bingöl kadınları da sizin izinizden gitmeyi çok istiyorlardır. Bu başarılarınızı görüp yaşadıktan sonra siz onları hangi alanda koordine etmek istersiniz, kanalize etmek istersiniz, nasıl bir çağrıda bulunmak istersiniz?
Evet. Biz zaten hemen hemen bu acı yaşadım. Sonra ben bir kanser tehlikesi geçirdim. İki ameliyatım oldu.
Çok geçmiş olsun.
Birçok rahatsız ayağım kırıldı falan. Annenin emek sergisi diye bir şey başlattım ben bu Bingöl'de. Anneler Günü'nde sanat sokağımız vardı. O sanat sokağın ismini de ben koymuştum. Şimdi kent meydanı oluyor orası. Orada annenin emek sergisinde bütün köylere haberler saldım. Bu konuda bana Usta Öğreticiler Dernek Başkanı Fatma Bayramoğlu da çok destek olmuştu. Ondan sonra ve biz orada annenin emek sergisini işte bizim yöresel yemekler, baklavalar, börekler açıldı. Herkes, bütün anne, gelen anneler orada ve yörenin bitkileri satıldı. Herkes el işleri yaptı, şeyler yaptı. Herkes satı cebine koyup gitti. Biz bunu geleneksel hale getirmiştik ama bu birkaç yıldır maalesef benim yaşadığım acılar, hastalıklardan dolayı biraz ara verdik. Onun dışında da genç girişimcilerimiz var. Onlara destek oluyorum. Örneğin bir güzel kızımız vardı.
Çok güzel.
Mesela geldi dedi ki bana destek olur musunuz? Ben yemek yapmak istiyorum, börek çörek yapmak istiyorum. Benim tanıtımı yaparsanız. Başladılar ve şu anda kocaman bir atölyeye çevirdi. Mümkün olduğunca usta öğreticilerle, kadınlarla birlikte onların yanında olmaya çalışıyorum.
Evet.
Mümkün olduğunca teşvik anlamında.
Şimdi geride kalmak üzere olan 70 yıllık ömrümüzün büyük bir çoğunluğunu diyelim. Belki de %100'üne yakınını Bingöl'de geçirmişsiniz.
Evet.
O yüzden Bingöl sevdalısısınız.
Bingöl sevdalısıyım. İnsan sevdalısıyım, Türkiye sevdalısıyım.
Kesinlikle. Dünden bugüne şöyle bir geriye dönüp baktığınızda eski Bingöl'den aklınızda neler var, neyi özlüyorsunuz?
Ah ah özlemediğim hiçbir şey yok Fatih Hocam. Bingöl.
Bu Türkiye'de de var olan bir şey. Bingöl'de biz kapılarımızı kapatmazdık. Anahtar diye bir şey bilmezdik. Sadece başka bir ile gidince kapımız kilitlenirdi.
O da gittiğiniz belli olsun diye.
Samimi olarak söylüyorum.
Evet.
Ve kapımız hele yaz günü ardına kadar açık, gece ve gündüz. Kimse kimseye bin bir çeşit pasta, börek, çörek, yemekler yapıp koymuyordu. Önden annelerimiz bizi gönderirdi. Filanca yere işte Resmiye Hanım teyzene git, Mevlüde yengene git, Melek yengene git, haber ver. Biz onlara gideceğiz bugün. Biz önden giderdik. O zamanlar kare bisküvitler vardı tuzlu, gofretler vardı. Herkesin evinde kutu kutu olurdu. Anneler onu çıkarırdı ama o kadar mutluyduk ki. Kocaman o mavi çaydanlıklar yanı başlarına koyup ayaklarını uzatırlardı. Masa da yoktu.
Herkes yerde otururdu.
Masalar çıktı, tabaklar çıktı, porselenler çıktı ama maalesef ve bizim çok ilginç bir şeyimiz Fatih Hocam.
<laughs> Renk renk peçeteler çıktı.
Biz hep geçiş kuşağı olduk. Su yoktu evlerde, su geldi. Elektrik yoktu, elektrik geldi. Ha, elektrik geldi. Efendime söyleyeyim şey yoktu, televizyon yoktu, radyo bile anotlu katotlu radyolar vardı. Biz gaz lambalarıyla ders çalışırdık.
Evet.
Yani
Eski radyo yayınlarından hafızanızda kalan program adı var mı? Böyle dinlediğiniz, aşina olduğunuz.
yöremizden vardı o zaman da.
Evet, o bizim programımızın adıydı.
Evet.
Mesela Arkası Yarın, Radyo Tiyatrosu.
Arkası yarın. Aman Allah'ım ne olur bana onları hatırlatmayın.
<laughs> Öyle mi?
Otururduk. Arkası yarınları dinlerdik ama herkesin evinde radyo da yoktu.
Radyoda yoktu değil mi?
Babam şeyden anotlu katotluydu, orada dolduruyordu.
Hmm.
Çok ilginç bir şey böyle, çok farklı bir şeydi. Dışarıdaydı anot katot. O şekilde akü, ha evet akü, ama biz o zaman anot katot diyorduk.
Akülü radyo dedikleri. <laughs> Evet, evet.
Nasıl bir şeydiyse akü.
Artı eksi uç anlamında.
Ha ha evet doğru, bakın aküdür. Biz o zaman bilmiyorduk. Anot katot babam orada dolduruyordu, getiriyordu. İlk televizyonu hatırlıyorum.
Siyah beyaz.
Bingöl'de alındı. Annem bütün mahallenin çocuklarını çizgi filmde topluyordu. Paket yayın yapılıyordu biliyorsunuz.
O zaman Heidi'yi izlemişsinizdir siz de.
Ya ben çocuklarım izledi, ben değil.
<laughs> Değil mi?
<laughs> Bende yoktu o zaman.
<laughs> Sizde yok muydu? <laughs>
<laughs> Bizde çok geç geldi Bingöl'e televizyon.
Evet.
1971 herhalde, öyle hatırlıyorum ben. İlk üniversitedeyken hele televizyon ilk üniversitede, pardon 71 sonrasıydı. İlk televizyonu üniversitede Erzurum Atatürk Üniversitesi'nde okudum. Orada paket yayınla.
Çok doğru.
Paket.
Semiramis Hanım, sizinle sohbet etmek o kadar güzel ki zamanımız olsaydı çok daha farklı konulara, çok daha güzel sohbetlere de girme imkanımız olacaktı ama maalesef programımızın sonlarına geldik.
Benim için de. Ay.
Bir müzik çalacak kadar zamanımız kaldı sadece.
Teşekkür ederim.
Arkadaşlarımız sizin için Şehmus Esenkuş'tan Aşk Bağrımda Yer Açtı adlı ezgiyi seçmişler.
Oo, çok güzel.
Bir Diyarbakır ezgisi.
Ben Ayşegül Hanım'a buradan selam söyleyebilir miyim?
Tabii ki dinliyor o da sizi.
Ayşegül Hanım'a, TRT GAP bütün personeline, çocuklarıma, torunlarıma, öğretmenlerime, öğrencilerime, Bingöl Diyarbakır halkına, bütün Türkiye halkına, herkese, dünya halkına selam söylüyorum.
Evet, aleykümselam diyelim.
Teşekkür ederiz. İyi ki geldiniz.
Sizden önce bir röportajımız vardı. Meşhur Bingöl çobanlarının ayda 25 bin lira ücret aldığını söyledi bize arıcılar, Bingöl Damızlık Sığır Yetiştiricileri Birliği Başkanı. Biz de Murat arkadaşımıza dedik ki emekli olup Bingöl'e yerleşelim.
Bence de mutlu oluruz.
İyi para var <laughs> dedik Bingöl çobanlığında.
Yani
En azından hem yaylalarını gezer tozarız hem de para da kazanırız aynı zamanda.
bizi gururlandırdınız.
Tabii bu işin espri tarafı, gerçekten güzel bir şehriniz var.
Yüreğinize sağlık.
Rabbim sizlere uzun sağlıklı ömürler versin.
Hep birlikte.
Acınızı bizlere yaşatmasın.
İyi ki geldiniz.
Bir dahaki gelişimizde inşallah daha uzun bir
İnşallah. Bizim için